Kendi potansiyelini geç keşfeden insanın hikayesi. Olabileceğin kişi olmak için asla geç değildir. Belki de geç kaldığını sanıyorsun. Ama aslında yeni başlıyorsun. Bazı insanlar potansiyelini erken fark eder, bazıları ise yıllarca kendini sıradan sanar. Ta ki bir gün, içindeki sessiz gücü uyandıran o an gelene kadar. Yıllarca rutin bir hayat, düşük özgüven, ertelemeler. Ama içten içe gelen bir his vardır, ben bundan fazlasıyım. Bir gün küçük bir olay her şeyi değiştirir, bir söz, bir video, bir başarısızlık, bir yüzleşme. Ve içindeki o uyuyan dev uyanır. Artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Küçük bir adımla başlar, bir kitap, bir alışkanlık, bir hedef. Ve sonra zincir kırılır. Her adım, kendine olan güveni biraz daha büyütür. Geç başlamanın önemi yoktur. Güçlü başlamanın vardır. Hayat sana geç kalmadı. Sen de kendine geç kalmadın. Başlamak için en doğru an, şu an.